Very head monster. Abi bu iğrenç ya. Bu baya kötü ama ya.
I be flossing. I be flossing.
I be flossing.
O ses bu ses olabilir mi lan? Şu ses bu ses olabilir mi? Bu ses şu ses olabilir mi? Ee, hoş geldiniz arkadaşlar, ben Eren Gülsek'te çok ilginç bir videoyla karşınızdayım. Belki her gün arabada, evde, cep telefonunda dinlediğimiz ünlülerin ototunsuz seslerini dinleyeceğiz. Var ya, bazı yerlerde şok olacaksınız abi. Ototune neymiş? Ototune bir ses programının arkadaşlar sesi biraz dalga vermek anlamına geliyor. Bakın ilk videomuza başlıyoruz. Tanınmış birisi bayağı bir.
You've been running around, running around, running around, throwing that dirt all on my name. 'Cause you knew that I
Bu şarkıyı büyük ihtimal çoğunuz biliyorsundur. Bakın bu ototunsuz sesi gençler.
I call you up. You've been running around, running around.
Farka bak oğlum, bu nedir lan? Bak.
Knew that I knew that I knew that I call you up. You've been running around, running around, running around, throwing that dirt all on my name.
Abi şurada şöyle söylüyor. Bunu zorsanız çoğunuz yaparsınız fakat bu sesi nah yaparsınız.
'Cause you knew that I knew that I knew that I'd call you up. You've been going around.
Abi ototune deli bir şey ya. Bu arada hala ailemize katılmadıysanız benim şekilde abone olabilirsiniz ve bu videonun ikinci versiyonu gelebilir.
Dirt all on my name.
Büyük ihtimal telif yiyecek bu video. Hayırlı olsun şimdiden.
Going round, going round, going round every party in L A. 'Cause you knew that I
Ama gene bak, Charlie Puth o kadar da kötü değil yani.
knew that I knew that I'd be at one.
Az sonra ne kötü sesler var var ya.
You've been going round, going round, going round.
Yani.
I know that dress Perfume regret.
Aha, asıl en önemli yeri bu.
You got me thinking about when you were mine. I know that dress.
Abi bu nedir ya? Şuna bak.
You got me thinking about when you were mine. I know that dress is karma, perfume regret. You got me thinking about when you were mine. And now I'm all up on you. What you expect?
Bu da ne biçim yazı fontu, Rusça gibi.
You're not coming home with me tonight. And now I'm all up on you.
Normalde kafa sesi de söylüyor arkadaşlar, Ototune'un sesine yakın olsun diye.
What you expect? But you're not coming home with me tonight.
Oha, kız efsaneyle. Salla Charlie Puth'ı, salla. Şu kızın Insta'yı bulup hemen yorumlara yazıyorsun arkadaşlar. O gözler, o gözler.
You just want attention. You just want my heart. Maybe you just hate the thought of me with someone else. You just want attention. You don't want my heart.
Ya şarkıyı bize eşlik edeceğim de. Ben bunu çok iyi eşlik ederim, bir dakika. Want attention. You just want my heart. Oğlum ben bunu söylerim bak. You just want attention.
You don't want my heart. Maybe you just hate the thought of
You just want attention.
You don't want my heart. Maybe you just hate the thought of me with someone else.
Ez ezbersen güzel söylerim. Şu kısmı güzel söyleyeyim, kabul edin.
You just want attention. You don't want my heart. Maybe you just hate the thought of You just want attention.
Bilsem iyi söylerim abi.
You don't want my heart. Maybe you just hate the yeah, you just want attention.
Abi adamlar yapıyor. Tension.
I knew from the start, want attention.
Dur. Tension.
I knew from the start, and over you. I knew from the start, you're just making sure I'm never getting
O şekilde. Abi bak bu da çok ilginç.
To show Avicii I was cool. And when I finally got sober, felt ten years older, oh fuck it, it was something to do.
Ama bu neredeyse çok farkı yok yani.
I took a pill in Ibiza.
Farkı yok mu dedim ben az önce.
Sober, felt ten.
Ama gerçekten dinletiyor ya. Videonun sonuna doğru en kötü örnekleri göstereceğim.
To show Avicii I was cool. And when I finally got sober, felt ten years older, oh fuck it, it was something to do.
I took a pill in Ibiza to show Avicii I was cool.
Bu ses onun düşünün. Oha ya.
And when I finally got sober, felt ten years older, but fuck it, it was something to do.
Abi autotune nasıl bir şey ya?
I'm living out in L A. I drive a sports car just to prove I'm a real big baller, cause I made a million dollars and I spend it on girls and shoes.
I'm living out in L A. I drive a sports car just to prove I'm a real big ball girl.
Mike Posner'dan I Took a Pill in Ibiza var. Şu an çok küçük bir şey açacağım ve şu an şok olacaksınız arkadaşlar. <clears throat> Hazır mısınız? Geliyor. Listemizin dokuzuncu sırasında geçen hafta onuncu sırada olan bir sıra yükselen Mike Posner'dan I Took a Pill in Ibiza var. O şarkıydı bu. Bu arada bunlara ülke genelinde engel vermişler. Gerizekalılar. Abi sanki klipte kadın gibi oluyor lan sesi.
Never really knowing why you like me.
Abi bu dünya genelinde strike yemesi inşallah bu, şarkı, bu video.
You don't ever wanna step off that roller coaster and be on.
Bakın şimdi başladı kötüleri görmeye. Arkadaşın sesi şu an autotune'suz.
Getting high. Well, maybe a little, baby. I don't wanna lie.
I ain't been getting high. Well, maybe a little, baby, I don't wanna lie.
Abi alakası yok ya.
I know when you text me, girl, I don't always reply. Well, you're not an angel either.
Normal sese bak.
You can't even fly.
I know when you text me, girl, I don't always reply. Well, you're not an angel either, you can't even fly.
Teknoloji, sen nereye kadirsin teknoloji?
I notice you think that you know shit. All this shade that's coming at me, I wonder who throws it. They can't see the vision, boy, they must be out.
Ciddi bir şarkıcı olsa.
Tell my wife, means forever, ever, hold up, never.
Ve en efsanesi geliyor. Yavaş yavaş.
So unbelievable. I really, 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 really hate myself. You know, you can feel so no reason at all.
Billie Eilish.
Don't be that way.
Abi bence autotune'suz da efsane bu kızın sesi.
Fall apart twice a day. Don't be that way.
Abi autotune'un da ta farklı tabii ki ama.
Fall apart twice a day.
Abi kızın sesi autotune'lu gibi lan.
I just wish you could feel what you say. I just wish you could feel what you say.
O ses nasıl ayarlıyor ya?
Show never
Bir şey değil mi? Gerçek daha güzel söylemiş orada. Autotune'suz bence daha güzel.
tell, but I know you too well.
Never tell, but I know me too well.
Ya ototune'lu böyle iki bin on dokuz versiyon müzik oluyor da gerçekten normal ya.
If teardrops could be bottled, there'd be swimming pools filled by models.
Artık her
If tears is what makes you a whore. Told the tight makes you a whore.
Oha ya, bu nasıl yapıyor lan?
Tight dress is what makes you a whore. Told the tight dress is what makes you a whore.
Abi kızın ses hakimiyeti mükemmel ya.
If I love you was a promise, would you break it if you're honest?
Merhaba, ben Emre Yücelen. Promise.
The mirror, what I don't she's heard before.
Bak en efsane kısım da burası.
I don't wanna be you
Da. Oğlum mükemmel ya.
anymore.
Dur.
Be you anymore.
Abi autotune'suz da.
I don't wanna
Billie Eilish mükemmel bir şey. Bu arada arkadaşlar çoğunu silmişler. Bir sürü autotune'suz video vardı. Tepkileri kalmış sadece. Aa var bak, bir iki tane buldum. En berbatlarını açacağım şimdi.
Oh, I don't want somebody else. Feels like I'm going through.
Şey var ya, Lily Pons var arkadaşlar.
I don't want.
Belki biliyorsunuzdur.
of my bedroom. No one haunts me like you do.
Bu kız şarkı mı çıkartmış lan?
In the darkness of my bedroom.
Oha.
It's hard when what we went through, but the what you've gone about.
Bu kızı biliyorum. Çok ünlü bu. Lily Pons'u gördüm sandım da ben bunu görmüşüm. Ha, Lauren Gray.
Seven months since we since we kicked it now. I just need to.
Kız Barbie bir kız ya.
Like a guy, right?
Aha, Lily Pons burada.
The minute that I stopped and I was like, you know, I don't need a guy. That's when I, I tampoco te pones celoso si me ves con otro, hago lo que quiero. Yo solo me la gozo. Te pones celoso si bailo con otro, yo no soy de ellos, ni tuya tampoco.
Abi bu baya kötü ama bu, bu çok kötü ya.
Sé que me celas si yo te veo y tú me miras, yo me meneo.
Hera, hera, hera. O, o, o tarz bir ses var. E.
Sé que me celas si yo te veo y tú me miras,
Itomo mira. Buradan veriyor.
yo me meneo. Te pones celoso si bailo con otro,
Ama klipte Here mere haso.
yo hago lo que quiero, yo solo me la gozo. Te pones celoso si bailo con
Emre Yücelen oldum bu video. Sen çöpsün Lily.
dance.
I'm looking at what can I do? She's sleeping on your side. What can I do?
Abi çok ilginç ya.
It should be up to us.
Bu, bu herif ses güzel ama.
That somebody was you. Every time I think that somebody was you.
Bunu kes abi. Bak bak.
Every time somebody
A- abi bu nasıl olabiliyor ya?
Every time I think I find somebody, I just wish that somebody was you.
Tamam, ses normal.
Every time I think I find somebody, I just wish that somebody was you.
Abi oha ama ya. Oha ya.
There's no way that someone else could make me ever.
Videodaki şeyine bak.
There's no way that someone else could make.
Aa, bu da çok ünlü.
PewDiePie'nin hatta Rewine'ında vardı.
One after another. One after another. They've always come and gone. One after another.
<laughs>
They've always come and gone. So what if I'm
Cringe level yüz.
They've always come and gone. So what if I'm the monster that's been here all along? So what if I'm the monster?
Böyle yapıyor. Very head monster.
I be flossing.
Abi bu iğrenç ya. Bu baya kötü ama ya. Ya sana kim yaptı? Bu arada senden daha iyi floss yapabilirim dermiş. Bir floss çekeyim de alem floss görsün. Ağla lan floss boy. Ha? Backpack kid. Bak bu sana gelsin lan ha. Ah, abi bu çocuğa kim müzik klibi yaptıysa onun ben ebesine ebesine selam söylüyorum abi. İyi izleyin.
I be flossing.
I be flossing.
I be flossing.
I be flossing.
O ses bu ses olabilir mi lan? Şu ses bu ses olabilir mi? Bu ses şu ses olabilir mi? Eee, bak benim sesim daha güzel. Abi flossing. Abi flossing. Bok gibi sesim var. Ama bunun daha kötü. Bak bak çıkan sese bak.
I be flossing.
I be flossing. I be flossing. I be flossing.
Abi nasıl ya, nasıl ya? Fuck the get out.
I be flossing.
Bu da öyle çok kötü bak.
Could eat by myself, sit at the counter, only conversating with.
Yeah, I could walk alone. Yeah, I could eat by myself. At the counter, only conversating.
The waiter with my cup.
O ses nasıl ondan çıkıyor ya? Normalde böyle sesi.
You like you do, baby.
Be my coke.
All I'm saying is
Waiter with my coke, who doesn't care about my health like you do, baby.
What the fuck?
All I'm saying is,
What the fuck?
I know that I wanna be with you, baby.
Kulağım kalın. Kase. Abi bu Amerikalılar niye böyle söylüyor? Oğlum ben böyle kafa sesi çıkartabiliyordum. Niye çıkartamıyorum artık? Oğlum ıkınır gibi oluyor. Ben daha çok şey seviyorum arkadaşlar. Sevdiğim o kadın. Ben bu tarz şeyler seviyorum arkadaşlar. Bakın şimdi izleyin. Eşyalar toplanmış seninle birlikte. Anılar saçılmış odaya her yere. Sevdiğim o koku yok artık bu evde. Sen Kıyıda köşede gülüşün kaybolmuş. Ne olur terk etme, yalnızlık çok acı. Bu renksiz dünyayı sevmiştik birlikte. Sen kadınım. La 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 li la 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 li. Hatırla o günü karşıki sokakta seni öptüğümü ilk defa hayatta, kollarımda benim ilkbahar sabahım. Sen sönmüş bak ışıklar, ev nasıl karanlık, oğluk aydınlık, yuvamız soğumuş, geceler bitmiyor, ağlıyorum artık. La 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 la. Evet, böyle bir şeydi arkadaşlar. Mükemmel, evet böyle. Sevdiğim o koku yok artık bu evde. Sen şerefsizler dünya genelinde engellemişler benim gibi. Kemal'ı K balonun da sesini duymak istiyorum da burada yok. Bu da çok ilginç arkadaşlar. Bu son olsun.
I got black, I got white, what you want? Hop outside a ghost and hop up in a phantom.
I got black, I got white, what you want?
Atı
Hop outside a ghost and hop up in a phantom.
It's very different. It's just one of those rap styles that needs a lot of autotune. I wouldn't listen to that over this.
What the fuck? Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar, kulağımız kanadı yeter. Bugünlük bu kadar yeterli bence. Beni teşekkürler, bu tarz daha çok böyle ototun böyle ifşa videosu gelmesini istiyorsanız. Eren Reis boynum ola Eren Reis ünlüleri ifşa diyorsa bu videoya like atmayı unutmayın. Hala önümüzü kırmazsanız benim şekilde abone olabilirsiniz ve daha çok seksi sesimle şarkı söylememi istiyorsanız bu videoya like atabilirsiniz. Hoşçakalın, kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.